BlueSky filmleri. Tamam, biliyorum. DreamWorks filmleri için Tierlist beklediğinizin farkındayım. Ama DreamWorks konusunda şöyle bir sıkıntımız var. Ben şu anda yaz tatili için Dalaman'dayım ve havalimanında çalışıyorum. Dolayısıyla video yapmak için vaktim kısıtlı. Ki DreamWorks'un şu anda 49 tane filmi olduğunu ve 50. filminin de yolda olduğunu düşünürsek videoyu 1-1,5 ayda bitirmem mümkün değil. Ekim'in birinde Eskişehir'e döneceğim ve döndüğümde hemen DreamWorks videosunu yapmaya başlayacağım. Ekim'e kadar bir video yapmayı daha planlıyorum. O da muhtemelen film sayısı az olan şirketlerden biri olacaktır. Yani sabrınız ve anlayışınız için teşekkür ederim. Şimdi skalamız efsane, yenur, hoşdur, meh yani boş şeklinde olacak. Bu arada bir duyurum var. Duyuru yorumlara sabitledim. Oradan okuyup fikirlerinizi yazabilirsiniz. Neyse, ziyadesiyle aldık yine. Videoya like atıp kanala abone olduysanız başlayalım. <laughs> İyice YouTube tribine girdim ya. Videonun akışı bir önceki videoyla aynı olacak. Eğer onu izlemediyseniz sağ üstte çıkan karttan izleyebilirsiniz. Gelelim Buz Devri'ne. Şimdi ben burada bahsettiğim filmlerin %80'ini 90'ını çocukken sürekli açıp izlerdim. Ama şimdi böyle tekrar açıp izledikçe daha önce fark etmediğim ve anlamadığım şeyleri fark ediyorum ki bu bana gerçekten bu kült diyebileceğimiz filmlerin ne kadar başarılı olduklarını gösteriyor. Hikayeden başlayalım. Bizim Manny ve Sid nehrin kenarında ölmek üzere olan bu kadın ve çocuğunu buluyorlar. Sonra bizimkiler çocuğu kurtarıp babasının yanına götürmeye çalışıyorlar. Olay bu. Yine klasik bir yolculuk hikayesi yani. Bunu diğer yolculuk hikayelerinden ayıran birkaç nokta var tabii ki. Bu film çocuklar izlesin diye bir kaygı güdülmeden karakterleri zorlama ve aşırılıktan uzak tutularak doğal göstermeyi başarmış. Üzerine gerçekten düşünülüp bolca ufak detaylarla zenginleştirilmiş tadında bir film ve zaten bu yolculuk temasındaki animasyonların ilk örneklerinden biridir Buz Devri. Şu ufak detaylar kısmının üzerine durmak isterdim aslında. Çünkü filmi izlerken beni gerçekten en çok tatmin eden şey bu detaylardı. Ama çok uzatmamak için es geçeceğim. Özel bir inceleme videosuna uzun uzun değiniriz. Kötü karakterlerden bahsedelim. Şimdi bizim bu insanlar Diego ve kaplan sürüsündeki birkaç kaplanı öldürüyorlar, tamam mı? Ardından Diego ve sürüsü insanlardan intikam almak için şu kabile liderinin bebeğini kaçırıp yemek istiyorlar. Film boyunca da Diego abimiz bebeği Manny ve Sid'den alabilmek için onları tuzağa düşürmeye çalışıyor. Bak görüyorsun değil mi? Film öyle sağlam temeller üzerine kurulmuş ki sadece tek bir cümlede özetleyemiyorum. Adamlar seyircinin bu neden böyle sorusunu sormasına izin vermemişler bildiğin. Yani filmde gösterilen her şey insana neden öyle olduğunu da gösteriyor film. Onun dışında benim filmde en sevdiğim sahne kesinlikle Manny'nin hikayesini izlediğimiz sahne. Yalan yok, gözümden birkaç damla pıtlamıştı yani. Özetle dostluğu anlatan ama bunu yaparken öyle çocukça bir olumlamaya başvurmayan, toz pembe bir gerçeklik yaratmayıp polyanacılık oynamayan, gerçek hayata referansların verildiği, toplumsal mesajın eksik edilmediği kaliteli bir yolculuk filmi. Efsane. Evet, benim favori animasyonlarımdan birine geldik. Robotlar. Abi ben hikayesi ve karakterleri gerçek hayatın içinden olan filmleri çok seviyorum. Bana böyle biz senin gördüklerini görüyoruz, hissettiklerini hissediyoruz duygusunu veriyor yani. Hikayeden başlayalım bak.
Şimdi bizim Rodney, Bay Koca Kaynak diye çok büyük bir mucidin hayranı, tamam mı? Bay Koca Kaynak kim peki? Bu robotların Atatürk'ü gibi bir şey. Yani füzyonu, kaliteli eğitimi, uzay madenciliğini, arabada gaz pedalı falan bu abimiz buluyor. Tam bir halk adamı yani. Bizim Rodney kardeşimiz de kendi icatlarını ve fikirlerini Bay Koca Kaynak'la paylaşıp dünyayı değiştirmek için robot kente gidiyor. Şimdi devamından bahsetmeyeyim. Büyük ihtimalle bu filmi birçoğunuz izlememiştir. O yüzden sürprizi kaçmasın. Ama size şunun garantisini veriyorum bak. Film bittiğinde olaylar nereye geldi vay ulan tarzı bir şey diyeceğinize eminim. Neyse, karakter motivasyon olarak Rodney'nin motivasyonu mükemmel bak. Ailenin desteğinin senin hayatına ne kadar büyük bir etki edebileceğine dair çok güzel bir örnektir Rodney'nin motivasyonunun kaynağı. Baktığında dünyayı daha iyi bir yer yapmak çok iyi bir motivasyon gibi görünmese de filmi izlediğinizde neyden bahsettiğimi anlayacağınızı düşünüyorum. Onun dışında filmin verdiği en güzel mesaj şu abi. İster yeni, ister eski, ister yedek parçalardan üretilmiş olun, yine de ışıl ışıl parlayabilirsiniz. Yani diyor ki senin kim olduğun, ne olduğun, nereden geldiğin değil, ne yaptığın önemlidir. Özetle içine sistem eleştirisi, toplum eleştirisi, adaletsizlik, sosyal eşitsizlik gibi konuların işlendiği, eğlenceli, akıcı, sürükleyici, hem yetişkinlere hem de çocuklara yönelik bir sürü materyalin bulunduğu mükemmel bir film. Efsane. Ben bu filmde ilk filme göre daha çok eğlendim. Kalite olarak tabii ki birinci film bu filmin üstünde. Çünkü bu filmde ufak detaylar eklemekten ve sağlam bir altyapı kurmaktan ziyade olaylara ve karakterlere daha çok odaklanmışlar. Hikaye şöyle. Şimdi büyük bir okyanus var, tamam mı? Bu okyanus buzdan bir baraj tarafından tutuluyor. Havalar ısınmaya başlayınca da bu buzdan duvar erimeye başlıyor. Bizim Manny ve kafadarları da bunu fark ettiklerinde eyvah diyorlar. Buzullar eridiğinde biz yaprağı tutacağız diyorlar. Sonra bu akbaba geliyor. Vadenin sonunda bir tekne var. Ona binerseniz hayatta kalırsınız deyince bizimkiler yollara düşüyorlar. Şimdi filmde bu yolculuk olayının dışında Manny'nin hikayesi çok ön planda. İşte Manny'nin ailesini kaybettiği için çektiği acıyı, yalnızlığını, yaşayan son mamut olma korkusunu falan işliyorlar. Ki güzel de işliyorlar. Ayrıca bu filmde hiçbir karakter de boş geçilmemiş yani. İşte Diego'nun, Sid'in ve Ellie'nin de sorunlarına yer yer değiniyorlar. Dolu bir film izliyoruz yani. Onun dışında filmde gerilim ve aksiyon da güzel verilmiş. Bize filmin başına şu iki katil balığı tanıtıyorlar. Film boyunca da bu iki balık bizim elemanların başına bela alıyor. Filmin son kısmında da zaten güzel ve gerici bir fight atıyorlar. Benim gereksiz bulduğum tek bir sahne var. O da şu akbabaların şarkı söyledikleri sahne. Aslında o sahnenin bile sinematografik ve kurgusu olarak bir mantığı var ama çok uzatmamak için o kısma hiç girmeyeceğim. Teknik bir mesele. Özetle gayet güzel ve akıcı bir film. Kesinlikle sadece çocuklara yönelik bir film değil. İlk filmdeki çizgisini bozmamış yani. Hatta yetişkinlere hitap eden çok fazla içerik olduğunu söyleyebilirim filmde. Yenur. Oğlum bu çok garip bir film lan. Bak filmin ilk bir saatine diyorsun ki tamam bu bir çocuk filmi. Ama sonra bir anda senaristler şey diyorlar. Bu çok çocuk filmi gibi oldu. Biraz da yetişkinlere hitap edelim diyerek çok ağır bir sistem eleştirisi yapmaya başlıyor. Nasıl mı? Şöyle. Horton kardeşimiz şu polene benzeyen küçük beni buluyor.
Bu benliğin içinde de kendi uygarlıklarını kurmuş kimler var? Bu soru değil bu arada. Şu kahverengi şeyler kendilerine kim diyor? Evet, bayağı yaratıcı bir ırk ismi. Neyse, bizim bu kimlerin belediye başkanı bu abimiz Horton'la bir şekilde iletişim kuruyor, tamam mı? Ardından şuna karar veriyorlar. Horton bu beni güvenli bir yere götürüp saklayacak ki bu kimlerin başına bir şey gelmesin. Abi bak, her ne kadar çocuk filmi de olsa hikayenin üzerine birazcık düşünülmüş. Karakterler olabildiğince tutarlı yazılmış. Bu kuş hariç bak. Bu kuş çok ezik bir karakter. Yani o kadar ezik ki anlatmaya değmez. Gelelim kötü karaktere. Kötü karakterimiz bu kadın. Bizim Horton şu benin içinde yaşayan insanlar var deyince bu kadın diyor ki ben görmediğim, duymadığım, hissetmediğim hiçbir şeye inanmam. Yani şunu diyor. Biz mesela Afrika'daki aç çocukları görmüyoruz, duymuyoruz, hissetmiyoruz ya. Yani aslında öyle bir şey yok diyor. Ya da orman yangınlarında ölen hayvanları, zarar gören insanları görmüyoruz, duymuyoruz ya da hemen unutuyoruz ya. Onlar da aslında yok diyor. Ya da en basitinden 2 sene önce Hatay depreminde ölen, yaralanan, malını, mülkünü, sevdiklerini kaybeden, psikolojik sorunlarla boğuşan, hala daha konteyner kentlerde yaşamaya çalışan insanları şu anda görmüyoruz, duymuyoruz ya da üstünden zaman geçtiği için unutuyoruz. Sanki deprem hiç olmamış ya da olmayacakmış gibi hayatımıza devam ediyoruz. Sessiz kalıyoruz. Çıkıp saçma sapan açıklamalar yapan ya da yapmayan kişilere, film izler gibi sessizce olayları izleyip kılını dahi kıpırdatmayanlara tepki göstermiyoruz ya. İşte bu yüzden demin saydıklarımın hiçbirisi aslında yok diyor. Tabii filmde doğrudan eleştirilen şey bu anlattıklarım değil. Onlar benim yorumum da siz anladığınız olayı. Filmde daha çok otoriteryen yöneticiler, diktatörler ve hoşlarına gitmeyen her şeye yasak koymaya çalışan kişiler eleştiriliyor. Yani bunlar da çok tanıdık geliyor da. Neyse ben şimdi Silivri'den davet almadan önce susayım en iyisi. Özetle sistem eleştirisinin dozunu biraz kaçırdıkları için çocukların anlamayacağı birkaç materyal olsa da genel olarak gayet iyi bir çocuk filmi. Yine de sırf eleştirileri görmek için açıp izlenmez yani. Ha, küçük çocuğunuz falan varsa bunların yerine bunu açıp izletin. Yani. Evet, geldik serinin 3. filmine. Çok büyük ihtimalle bu adamlar bu filmi ve sonrasında gelen filmleri ilk iki film çok tuttu diye yaptılar ama elimde hiçbir kanıt yok. Ha, bu yine de bu filmlerin kalitesiz olduğu anlamına mı geliyor? Hayır tabii ki. Adamlar her bir filmin üstünde gerçekten düşünmüşler ve seriyi belli bir standarta oturtmuşlar. Neyse, hikayeden bahsedelim. Bizim mal değneği Sid yer altındaki bir mağarada şu 3 yumurtayı bulup onları çalıyor, tamam mı? Ardından bu yumurtaların sahibi olan şu kırmızı dinozor gelip Sid'i ve yumurtadan çıkan yavruları yer altındaki şu dünyaya götürüyor. Bizim ekip de Sid'i kurtarmak için yanlarında hamile bir kadınla dinozorun peşinden gidiyorlar. Evet, öyle de mantıklı kararlar veren olgun insanlar işte. Abi ben bu filmde en çok Manny'e sinir oldum. Herif filmin belli bir kısmına kadar sürekli böyle bir her şeyi en iyi ben bilirim. En mantıklı kararları ben alırım. Benim dediğim olur kafasına takılıyor. E tabi şimdi artık dostları ve bir eşi var ya. O yüzden arka kaporta bayağı havaya kalkmış durumda Manny'de. Zaten Manny'nin bu tavırları yüzünden Diego ve Sid'le kavga ediyorlar filmin başında. Onun dışında ben en çok Buck'ın olduğu sahnelerde eğlendim. Şu ölüm uçurumunda mahsur kalıp gülme krizine girdikleri yerde ben de çok güldüm. Neyse, filmin kötü karakteri bu beyaz dinozor. Ama filmin sonuna kadar onu görmüyoruz. Sonra bir fight atıyorlar ve bizimkiler kazanıyor tabii ki. Yani şu Buck'ın bu kötü dinozorla olan bağını da çok beğendim mesela. Dinozoru yendiklerinde Buck hayatının artık bir anlamı kalmadığını falan söylüyor. Joker ve Batman gibiler yani. Çok iyi. Filmde aslında denilen birçok nokta var. Bu genel olarak tüm Buz Devri filmleri için geçerli de. Ben işte video sığdırmak için kırpmak zorundayım. Illumination videosunda bu kadar sorun yaşamamıştık misal. Kalite farkı işte.
Özetle bazı mantıksız ve sinir bozucu yerleri olsa da eğlenceli ve Buz Devri serisinin standardının devam ettirildiği güzel bir film. Hoşdur. Oğlum bu BlueSky yolculuk filmi işini yapıyor ya. Şu ana kadar sıraladığımız bütün filmler yolculuk temasındaydı ve hepsi de gerçekten iyi filmlerdi. Keza bu film de aynı şekilde. Yani böyle şaka yapacak, dalga geçecek yer arıyorum ama filmler güzel olduğu için çok da bir boşluk bulamıyorum birader. Neyse bizim Mavili ve Harika kardeşimiz türlerinin son örneği, tamam mı? Bu ikisi şu kara çocuk tarafından kaçırılıp birbirlerine zincirleniyorlar. Film boyunca da bizim elemanlar o zincirlerden kurtulmaya çalışıyor. Şimdi film aslında romantik komedi tadında ilerliyor. Yani yolculuk boyunca bu iki kardeşimizin birbirlerine aşık olma süreçlerini de izliyoruz. Yani bu şahsen benim çok hoşuma gitmiyor yani. İşte romantizm izlemek nasıl işlendiğine bağlı olarak beni sıkıyor ve cringe geliyor yani. Onun dışında filmde genel olarak çok bir sıkıntı yok. Kötü karakteri biz Nigel film boyunca bizim elemanları yakalamaya çalışıyor. Ben bu karakteri beğeniyorum bu arada. Güçlü, acımasız ve kendine özgü bir karakter yapmışlar. Film boyunca kendini bir şekilde sevdiriyor yani. Filmin sonunda çok hızlı yeniliyor. Ona biraz ayar oldum şahsen. Neyse yine de iyi ve tutarlı bir karakter. Onun dışında benim filmde en sevdiğim sahne bizim ikinin zincirlerden kurtulduğu sahne. O sahnede Harika ve arkadaşları havada uçarken bizim Mavili yerde oturmuş onları izliyor. Biliyorsunuz Mavili uçamıyor ya. O sahnede tam olarak şu hissediliyor zaten. Hani böyle 4-5 kişilik bir arkadaş ortamında bazen şey hissedersiniz ya. İşte ben onlar gibi değilim, buraya ait değilim falan. O hissi yaşayanlar bilir ne kadar iğrenç bir enerji tüketen bir his olduğunu. Mavili de bizim kuşları izlerken aynen bu şekilde düşünüyor. İşte onlara uyum sağlayamayacağını, özellikle Harika gibi özgürlüğü ve uçmayı seven bir kuşa ayak bağı olacağını düşünüyor. Yani bayağı relatable. Özetle gayet eğlenceli ve güzel bir film. Sadece böyle çocuklara hitap eden içerikler diğer filmlere göre bir tık daha ön planda ama o kadar da rahatsız etmiyor izlerken. Hoşdur. Evet, geldik Buz Devri serisindeki favori filmime. Oğlum bu film hem çok eğlenceli, hem bol aksiyonlu, hem de gerçekten de tehditkar bir kötü adama sahip. Kötü adam mevzusuna birazdan daha detaylı değineceğim. Şimdi hikaye şöyle. Bizim Sincap Scrat kardeşimiz level 99 Sigma Giga Sincap patronu olduğu için gücünün %0.01'ini kullanarak kıtaların ayrılmasına neden oluyor. İşte dünyada depremler, yarıklar, sincap tapınakları, batıp çıkan adalar falan oluşuyor. Tam da bu olanlar yüzünden bizim Manny, Sid ve Diego kendilerini bir anda okyanusun ortasında buluyorlar ve ana karaya dönmeye çalışıyorlar. İşte bizim düşmanımız Kaptan Kart da burada devreye giriyor. Oğlum bu düşman önceki 3 filmdeki düşmanlara göre gerçekten ciddi bir tehdit. Varlığını çok net hissettiren güçlü ve acımasız bir kötü karakter. Zaten bu filmin böyle bol aksiyonlu ve akıcı bir film olmasını bence Kaptan Kart'a borçluyuz. Sinir olduğum tek bir nokta var. Şimdi Shira filmin bir yerinde Kaptan Kart'ı ihanet edip bizimkilerin tarafına geçiyor ya. Tam o noktada Kaptan Kart Shira'yı yakalıyor ama ona hiçbir şey yapmıyor. Yani filmin başında acımasız, ona uymayan herkesi öldürmekten çekinmeyen bu maymun Shira'yı öldürmüyor işte. Ulan hadi neyse öldürmüyorsun tamam. En azından bir yere bağla, kafese falan kapat. Niye özgürce gemide takılmasına izin veriyorsun? Tamamen saçmalık yani. Onun dışında filmde arkadaşlık ilişkilerine ve aile çocuk arasındaki iletişime de göz kırpıyorlar. Bu da güzel bir dokunuş bence. Zaten filmin verdiği en güzel mesaj aile olmak için kan bağının olması gerekmediği mesajı. Ki biriyle bu noktaya gelebilen bir insan dünyadaki en şanslı insanlardan biridir bence. Öyle işte, fazla uzatmaya gerek yok. Her bakımdan güzel bir film olmuş. Benim en çok güldüğüm ve eğlendiğim Buz Devri filmidir yani. Şu ninenin sahneleri özellikle beni çok güldürdü. Elinize sağlık. Efsane.
Bu film nasıl ortaya çıktı biliyor musun? Şöyle, kanka elimde fantastik bir hikaye var bak. Bana böyle Brad Pitt ve Angelina Jolie'nin oynadığı live action bir film yapmanı istiyorum. Ama ben animasyon şirketiyim. Biliyorum. Ama umurumda değil. Böyle olmadıysa evime gelip beni darp edebilirsiniz. Adamlar resmen demişler ki bizim öyle Hollywood gibi set kurup oyuncu getirmemize gerek yok. Biz işimizi animasyonla hallederiz. Peki becerebilmişler mi? Tabii ki hayır. Hikaye şöyle. Şimdi ormanda yaprak adamlar diye bir uygarlık var, tamam mı? Zaten daha şu cümleyi kurduğum andan itibaren nasıl bir şey geldiğini anlamış olmanız gerekiyor. Bir de Buggle diye bir uygarlık var. Bunlar ormanı korumaya ve büyütmeye çalışıyor. Bunlar da ormanı kurutup çürütmeye çalışıyor. Bizim başrolümüz olan bu ergen şu yaprakların kraliçesi tarafından seçildiği için hikayeye bir anda dahil oluyor. Olay şu bak. Bu tomurcuğun gece yarısında açması lazım ki orman yeşil kalmaya devam etsin. Bu Buggle denen dingiller de bu tomurcuğu ele geçirip ormanın yeşil kalmasını engellemeye çalışıyorlar. Neden peki? Yani şimdi mantıklı bir şekilde düşününce orman kuruyup tüm canlılar öldüğünde Buggle'ların eline ne geçmiş olacak? Hiçbir şey. Daha 15. dakikadan film ne kadar boktan olduğunu bize anlatmaya başlıyor yani. Karakterlerin de öyle özgün ya da hatırlanabilir hiçbir özellikleri yok ha. Hepsi dümdüz karakterler ve her biri ayrı ayrı sinir bozucu. Mesela bu kız. Filmin başına küçülüp bu yapraklara dahil oldu ya. O andan itibaren eve dönmek ve tekrar büyümek istediğini söylüyor. Ama bir yandan da bu çocukla sürekli flört ediyor. Bak biraz mantıklı ol. Sen zaten orada işin bittiğinde büyüyüp hayatına devam edeceksin. Yani bu çocukla bir daha anlamlı bir ilişki kurma şansın yok. O zaman ne diye salak salak çocukla flört edip çocuğa umut veriyorsun? Boş işte. Özetle iyi bir film değil. Ne komik, ne sürükleyici, ne de heyecanlı yani. Eğer şu saçma kısımları olmasaydı da inanılmaz ortalama bir Hollywood filmi olurdu. İzlerken bayağı sıkıldım yani. Boş. Oğlum ben bu filmde Mavili'ye çok üzüldüm lan. Yani adam eşini ve çocuklarını mutlu etmek için bir sürü şey yapıyor ama yine de günün sonunda suçlu oluyor. Adamın üstündeki o kadar uyum sağlama ve ailesini mutlu etme baskısı yetmezmiş gibi bir de eşi ona sen bencilsin, sadece kendini düşünmeyi bırak diyor. Neyse çok hızlı girdik. Biraz başa saralım. Bak çok hızlı özetleyeceğim. Mavili ve ailesi bir söylenti üzerine ormandaki diğer makavları bulmaya gidiyorlar ve buluyorlar. Sonra Mavili'nin diğer makavlara uyum sağlama sürecini izliyoruz. Şimdi Mavili'den bahsedebilirim. Biliyorsunuz Mavili insanlarla büyüdüğü için ormana ya da ormandaki hayat tarzına alışkın değil ya. Haliyle ormanda yaşamaktan falan korkuyor. Makavların yanına gittiklerinde de Harika'nın babası Mavili'yi uyum sağlamaya zorluyor. Onu aşağılıyorlar falan. Bizim eleman da ailesinin mutluluğu için bunlara tahammül ediyor. Ayak uydurmaya çalışıyor. Üzerinde bir baskı oluşuyor yani. Hatta iş öyle bir noktaya gidiyor ki şu Roberto denen ahlaksız kuş göz göre göre Harika'ya yürümeye başlıyor, yürümeye. Ki Mavili de alttan alta Harika'nın ondan uzaklaştığını hissetmeye başlayınca da üstüne bir de eşini kaybetme kaygısı oluşuyor. Hem stres, hem kendini kanıtlama kaygısı, hem de olmadığı biri gibi davranma baskısı biniyor adama. Sonunda da kaçınılmaz olarak üst üste hatalar yapıyor ve herkes onu suçlamaya başlıyor. Bizim Mavili de en son pes edip Linda'nın yanına gitmek istediğinde son darbeyi de Harika vuruyor adama. Kendini düşünmeyi bırakıp biraz da bizi düşünmelisin. Oğlum. Neyse ağzımı açmayacağım, uzatmak istemiyorum. Mavili Yaban Mersin'deki kim? Sen adamın dibisin. Bekarlık sultanlık arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiç gerek yok böyle şeylere girmeye.
Bir de kötü karakterimiz Nigel'dan bahsedelim diyeceğim de. Ulan adamın filmi hiçbir etkisi yok yani. Bu filmde yine Nigel var. Önceki filmde motivasyonu çok balon olduğu için konuşmamıştım ama bu filmde motivasyonu iyi. Mavili onun hayatını mahvettiği için Mavili'den intikam almak istiyor. Da yani bu motivasyon filme hiçbir katkısı yok abicim. Yani filme koymuş olmak için koymuşlar. Yoksa harcamışlar yani Nigel'ı. Özetle odağın Mavili'nin üzerinde olduğu kısımlar haricinde çok da iyi olmayan yine de izleyebileceğiniz bir film. Meh. Bak şimdiden söylüyorum. Bu film çocuk filmi. Ama çocuk filmi olması kötü bir film olduğu anlamına gelmiyor. Aksine bu film gerçekten üzerine düşünülmüş. Biz elimizdeki mesajı çocuklara nasıl en iyi şekilde aktarabiliriz diye kafa yorulmuş bir filmdir. Hemen anlatayım. Başrolümüz Charlie Brown. Kardeşimiz çok şanssız. Yani çölde abdestsiz gezen bahtsız bedevi gibi dolaşıyor etrafta. Bunun okuduğu okula kırmızı saçlı bir kız gelince bizim eleman aşık oluyor ve kızı etkilemeye çalışıyor film boyunca. Şimdi Charlie kendini beceriksiz, başarısız, ezik ve sevilemez biri olarak görüyor, tamam mı? Ve kızı etkilemek için bir başarı sahibi olması gerektiğini düşünerek film boyunca çeşitli yollarla başarıya ulaşmaya çalışıyor. Ki ulaşıyor da. Okulda yapılan genel bir deneme sınavında Charlie tam puan alıyor. Okulun tarihinde ilk defa böyle bir şey olduğu için de bir tören yapmaya karar veriyorlar. Törende de Charlie sınav kağıdının kendi sınav kağıdı olmadığını öğrenip bunu herkese açıklıyor ve sınav sayesinde edindiği popülerliği, sevgiyi ve saygıyı yitiriyor. Öyle de dürüst bir kardeşimiz işte Charlie. Ama filmin sonunda her şeye rağmen kırmızı saçlı kız Charlie ile konuşmaya devam ederek onun başarısının değil kalbinin güzelliğinin önemli olduğunu söylüyor. Abi bak, filmin vermek istediği mesaj çok net. Seni tanımlayan şey başarısızlıkların ya da neyi yapıp yapamadığın değil, özünde nasıl bir insan olduğundur. Doğru kişi seni çok başarılı olduğun için değil, iyi bir insan olduğun için sevecektir. Nasıl mesaj ama? Şu anda at yarışını at yetiştiriyormuş gibi çocuk büyüten ailelerin ve boktan bir eğitim sisteminin olduğu ülkemizde verilebilecek güzel bir mesaj. Özetle gerçekten iyi bir çocuk filmi. Karakterler tutarlı, hikaye anlatımı güzel, verdiği mesaj yerinde. Buradan BlueSky'a teşekkür ediyorum. Yaptıkları çocuk filmlerine dahi uğraştıkları için. Rest in peace. Yenur. Evet, geldik serinin son filmine. Oğlum bu film bayağı zorlama olmuş. Yani Türkçe tabiriyle para için yapılmış bir film. Çok belli yani. Filmde iyi ve kötü karakterlerin motivasyonları saçmalıklar üzerine kurulmuş. Yani üzerine pek düşünülmemiş. Ki zaten senaristler de bize filmin içinde bu saçmalıkları bolca vurgulayarak güya işte biz de saçma olduğunun farkındayız, bilerek yaptık mesajı veriyorlar. Peki ben bunun altında kalır mıyım? Tabii ki hayır. Hikayeden girelim konuya. Birader şimdi dünyaya filmde söylenene göre 500 kilometre çapındaki bir meteor çarpacakmış. Bizim Manny ve ekibi de bu meteoru durduracaklarmış. Bakın kaçıp saklanacaklar demiyorum ha. Durduracaklarmış. Zaten tam şu andan itibaren filmin neden zorlama olduğunu anlamış olmanız gerekiyor. Yani beyninizi kafanızdan çıkarıp düşünmeye çalışsanız bile herhangi bir teknolojik gelişmeden yoksun bir avuç hayvan grubunun şu 500 kilometre çapındaki meteoru durduramayacaklarını anlamak zor olmamalı yani. Peki bizimkiler bunu nasıl başarıyor dersiniz? Bu gelen meteor mıknatıslıymış. O yüzden dünyadaki diğer mıknatıs taşları uzaya fırlatarak gelen meteorun yönünü değiştireceklermiş. Bir de bunu başarabileceklerine o kadar eminler ki. Bak kardeşimiz şöyle diyor. Bir şeyi nasıl yapacağımızı bilmememiz onu yapamayacağımız anlamına gelmez. Lan gelir. <laughs> Tam olarak o anlama gelir hatta. Şimdiki kötü karakterler de aynı bu mantıkta ha. Şu üç kuş. Bunlar da gerizekalılar.
Dünyaya meteor düşeceğini öğrendiklerinde şöyle diyorlar. Meteor çarptığında bütün hayvanlar ölecekler ama biz uçtuğumuz için hayatta kalacağız ve dünyaya hükmedeceğiz. Bravo gerçekten. Öyle işte, filmin çok bir olayı yok. Aynı içinde yetişkinlere hitap eden, özellikle ebeveynlikle alakalı mesajlar olsa da bir filmi öyle birkaç mesajla kurtaramazsın yani. Özetle izlerken sıkıldığım, çok eğlenmediğim, Buz Devri serisinin o kendine has ruhunu kaybettiği bir film. Yani yine de seriyi tamamlamak için izlersin. Yani. Bu film çok ortalama bir film. Yani onu özel yapan çok bir tarafı yok. Ki bu tarz filmler genelde bir hikayenin uyarlaması falan oluyorlar. Uyarlama mı değil mi araştırmaya üşendim şimdi. Aranızda bilen biri varsa beni aydınlatabilir. Evet, olay şu. Ferdinand kardeşimiz İspanya'da boğa güreşi için boğa yetiştiren bir çiftlikte doğuyor. Ama kendisi boğa güreşi yapmak istemiyor. Dövüşmeye falan karşı yani. Bunun babası bir gün güreşe gidip geri gelmeyince bizim Ferdinand korkup çiftlikten kaçıyor. Sonra da bu küçük kız ve babası bizim Ferdinand'ı buluyorlar ve Ferdinand onlarla beraber yaşamaya başlıyor. Sonra da bir yanlış anlaşılma yüzünden bizim Ferdinand tekrar bu boğa çiftliğine düşüyor ve oradan çıkmaya çalışmasını izliyoruz. Filmde işte iyi kalpli olmak, kibarlık, kendini bulmaktan falan bahsediyorlar. Çocuk filmi kısacası. Öyle çok üzerine konuşulacak bir durum yok. Ha yine de karakterlerin tutarlı olması, saçma sahnelerin olmaması falan güzel. Yani BlueSky standartlarında bir film izliyoruz. Filmdeki kötü karakterden de çok bahsetmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Olması gerektiği gibi bir kötü karakter yapmışlar. Özetle güzel bir çocuk filmi. Ben izlerken sıkılsam da filmin son yarım saati gayet akıcıydı. Aksiyon ve tempo bayağı yükselmişti. Final dövüşü de güzeldi yani. Meh. Ulan bu film de çok garip bir film ha. Yani mesela çok iyi başladı. Acayip iyi başladı hatta. Sonra bir cıvıyıp tempo kaybetti. Böyle bir sıktı. Ardından tekrar bir ciddileşti ve akmaya başladı. Sonra tekrardan cıvıdı falan filan. Yani sürekli böyle çocuk filmine dönüşmekle ciddileşip güzel bir film olma arasında gidip geldi bu film. Neyse hikayeden bahsedeyim. Walter kardeşimiz bir mucit, tamam mı? Ama fikirleri yüzünden sürekli ötekileştirilen ve cins denilen birisi. Yani ilkokulda, ortaokulda falan herkes teneffüste oyun oynarken kendi başına kitap okuyan ya da resim falan çizen o asosyal çocuk bu işte. Savunduğu bir şey var. Şiddete şiddetle karşılık vermek doğru değil. Bu yüzden benim geliştirdiğim barışçıl ve insanlara zarar vermeyen silahlar kullanılmalı. Bizim ana karakterimiz Sterling de dünyanın en iyi ajanı, tamam mı? Ama yüzünü değiştirebilen kötü adamımız ona şantaj yaptığı için vatan haini ilan ediliyor ve her yerde aranmaya başlıyor. Kendini aklamak için de Walter'dan yardım alayım derken Walter Sterling'i güvercine dönüştürüyor. Evet, güvercine. Yani Walter'ın barışçıl dediği icatları bu işte. Güvercine dönüştürmek. Zaten filmi çocuklaştıran ve cıvıtan şey bu güvercin muhabbeti benim gözümde. Adamlar bildiğin güvercin güzellemesi yapıyorlar lan filmde. Tamam kanka sensin diyesin geliyor film boyunca. Ayrıyetten komik olsun diye yazılmış ama komik olmayan çok kısmı var. Ha beni yanlış anlamayın bak. Filmin artıları eksilerinden daha fazla aslında. Özellikle filmin ciddileştiği yerlerde gerçekten de kendini izlettiriyor. Sinematografik olarak da bayağı tatmin edici bence. Kamera kullanımları, renk paleti, estetiklik, karakter motivasyonu falan gayet iyiydi. Az önce de söylediğim gibi filmin ciddileştiği kısımlar zaten çok iyiydi. Özetle yine live action bir film olacakken yanlışlıkla animasyon olmuş bir film. Gerçekten ciddi bir şekilde işlenseydi de gelecek vadeden bir filmmiş ama yapacak bir şey yok. Hoşdur.
İşte bu kadar. 13 filmin hepsini çat pat yorumladık ve sıraladık. Durdurup inceleyebilirsiniz. Biliyorsunuz BlueSky birkaç sene önce kapandı. Hatta kapandıkları için Sincap Scrat'ın şu palamudu yediği bir veda videosu paylaşmışlardı. Ha, neden kapandığını bilmiyorum. Araştırmaya üşendim şahsen. Bilen biri aşağıda yazarsa sevinirim. Sonuç olarak BlueSky deyince bizim aklımıza üzerine düşünülmüş kaliteli yolculuk filmleri, güzel yapılmış çocuk filmleri ve Buz Devri geliyor. Buradan Blue Sky'a teşekkür ediyorum. Bu videoyu yaparken bana acı verici bir deneyim yaşatmadıkları için. Sizlerin de yorumlarını ve fikirlerini aşağıda bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.